Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz seçimin ikinci tura kalması maalesef ki. Ama ilk önce bir şey söylemek istiyorum, aslında size sormak istiyorum. Bir Discord kanalı açmak istiyorum. Ve bu kanalda bu tarz konuları sohbet edebileceğimiz, konuşabileceğimiz, tartışabileceğimiz bir ortam yaratmak istiyorum. Sizin de katkınız olur mu veya böyle bir şey yapmak ister misiniz? Yani veya katılmak ister misiniz? Eğer katılmak isterseniz yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim. Bu benim için önemliydi. Hemen konuya geçiyorum. Dediğim gibi seçimin ikinci tura kalmasını konuşacağız bugün biraz. Öncelikle arkadaşlar hiç kimsenin umudunu kaybetmemesini istiyorum. Çünkü olayı şöyle düşünün. Erdoğan bunca yıldır iktidarında ilk defa ilk seçimde, yani tek de seçimi kazanamadı. Demek ki bir şeylerde değişme var. Yani bir zahmet olsun artık, değişme olmak zorunda. Çünkü artık bu insanların ne yaşaması lazım bilmiyorum. Ama sizi de anlıyorum. Ben de aynı şekilde bir konuya sitem ettim. Erdoğan hala %49 oy alabiliyor. Nasıl alabiliyor anlamış değilim. Yani çok fazla, bence de çok fazla oy alıyor. Ama ilk turda alamaması bizim için gayet iyi bir şey aslında. Şu konuya da gelmek istiyorum. Ben oyumu Ankara'da kullandım ve Ankara'da kullandıktan sonra ben okulda müşahitlik yapmaya başladım. Müşahitlik yaptığım sandıkta toplam 360, 366 falan oy kullanıldı ve bunun 101 oyu Recep Tayyip Erdoğan'a gitti. Yaklaşık 222 oyu da Kemal Kılıçdaroğlu'na gitti. Yani Ankara'da bile neredeyse, yani benim en azından bulunduğum sandıkta oyların 3'te 1'i Tayyip Erdoğan'a, yani Recep Tayyip Erdoğan'a gitmiş durumda. Yani bu rakam bile bana çok fazla geliyor. Aşırı fazla, bilmiyorum. Tek bana mı böyle geliyor ama artık şey düşünüyorum. Bu insanların ne yaşamış olması lazım gerekiyor ki Erdoğan'a oy vermesinler ve en azından sorgulasınlar. Verecekse de sorgulasınlar ama ben genel olarak gördüğümde Erdoğan'a oy verip de sorgulayan bir insan görmedim. Sadece karşı yanı şu. Ben CHP'ye oy verin demiyorum tabii ki de ama adam bana şunu diyor. Bebek katiline mi oy vereyim? Yok terörist işbirliği yapana mı oy vereyim? Bunları derken kendi tuttuğu, yani kendi savunduğu partinin kimlerle işbirliği yaptığına bakmıyor. Hani kendi partisiyle alakalı her şeyi görmezden gelip karşı tarafın şeylerini aramaya başlıyor ve onlar da arkası dayanaksız olan şeyler. Yani savunabileceği hiçbir şey yok. Kulaktan duyma bilgilerle böyle mi yapayım, böyle mi yapayım, buna nasıl oy vereceğim? Hatta geçen yayınladığım videonun altına biri yazmış. Hatta Anneler Günü'nde paylaştım onu da. Demiş ki bugün Anneler Günü ve şehit annelerini düşünüyorum. O yüzden Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verisim gelmiyor diye bir şey yazmış. Ya artık yani bu konuları tartışmak bile istemiyorum. Çünkü anlatmaya çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Kapalı abi benim söylediklerim hani bir kulaktan giriyor bir kulaktan çıkıyor derler ya. Benimki girmiyor bile yani. Kimse bunlara bir bilgiyi şey yapamıyorum, aktaramıyorum yani. İletişim kuramıyorum. Bu yüzden bu konuda müzdaripim. Neyse arkadaşlar, biraz da Sinan Oğan hakkında konuşmak istiyorum. Aslında Sinan Oğan'a burada teşekkür etmemizde fayda var. Çünkü neden? Sinan Oğan genellikle MHP'den oy aldı. Ve MHP'den oy almasının yanı sıra eğer ki Sinan Oğan bu seçimde olmasaydı büyük ihtimalle Tayyip Erdoğan tek başına bu seçimi kazanacaktı. O yüzden Sinan Oğan'a teşekkür etmemiz lazım. Ama bir konuda eleştiri getireceğim. Daha önceki videomda da söylemiştim. Sinan Oğan'ın açıklamasında şöyle bir şey vardı. Benim ikinci tura kalacağımı biliyorum. Yani gayet realist davranarak ikinci tura kalacağını öngördü. Yani öngörmek mümkün değil zaten de. Neyse, eğer ikinci tura kaldığımızda her iki tarafla da görüşeceğim. Yani bedavaya destek vermeyeceğim deyip Bir pazarlığa oturacağını söyledi. Ve ben şunu düşünüyorum burada. Şimdi Erdoğan seçimleri kazanmak için her şeyi yapacak olduğu kesin. Konu bir şeyi kazanmak, seçimleri başta durmaksa Erdoğan'dan istediğini talep edebilirsin. Sinan Oğan da burada şöyle bir şey söylüyor. Bakanlık talep edeceğim falan filan diyor. Ben de şunu şöyle düşündüm. Seçimi kazanma uğruna her şey yapabilecek bir Erdoğan var karşıda ve Sinan Oğan'ın isteklerini yerine getirebilir. Ve kendisi de Sinan Oğan'ın kendisi eski HDP'li olduğu için, ay pardon yani HDP'si MHP'li olduğu için Devlet Bahçeli'nin en ufak sıcak sözlerine acaba dönerler mi diye düşünüyorum. Çünkü Ümit Özdağ da biliyorsunuz eski bir MHP'li. Acaba diyorum oraya desteklemeye daha mı yatkın olurlar diye düşünüyorum. Umarım ki böyle bir şey yapmaz. Çünkü Sinan Oğan'ın şu an kimi destekleyeceği çok kritik. O yüzden önemli bir role sahip. Kendisi de seçimden önce söylemişti. Neyse arkadaşlar, ama dediğim gibi yine de umudunuzu kaybetmeyin. Biliyorsunuz ki her şey değişebilir. Ki değişmek zorunda artık. Bunu da biz değiştireceğiz. Ve 28 Mayıs'ta oy kullanacak yeni 50 bin seçmen daha geliyor arkadaşlar. Yani o 50 bin kişinin en ufak bir kısmı bile çok şey değiştirebilir. O yüzden umudumuz tavan, 2 hafta boyunca full mutlu neşeli gidelim. Çünkü karşı tarafın biliyorsunuz bizi yere dibe indirmek, moralimizi bozmak istedikleri kesin. Biliyorsunuz daha seçim kazanmadan balkon konuşmaları yaptılar. Yaptı daha doğrusu diyeyim. Yani kazanmış gibi sokaklara çıktılar. Konvoy yaptılar. Toplandılar. Yani resmen sanki Tayyip Erdoğan kazanmış gibi bir vibe verdiler insanlara. Ama maalesef böyle bir şey yok. Tayyip Erdoğan ilk kez kazanamadı ve seçim ikinci tura kaldı. Kemal Kılıçdaroğlu da kaybetmedi arkadaşlar, tabii ki de ikinci tura kaldı dediğim gibi. Bunu da eminim ki öyle ya da böyle kazanacağız. Değişim sancılıdır. O yüzden 20 yıldır bu kadar sancıya katlandıysak yani ufak bir sancıya da katlanabiliriz diye düşünüyorum. Valla ben bu kanalı açtığımda çok siyaset konuşmamayı düşünüyordum. Tabii ki de siyasette eleştirilerim olacaktı. Benim çok daha farklı içerikler üretmek, belgesel üretmek istiyordum. Psikolojide konuşmak istiyordum. Yani aklıma gelen böyle benim sorguladığım her şeyi sizlerle beraber konuşmak istiyordum. Tartışmak istiyordum. Yani farklı farklı yapmak istediğim şeyler de var. Umarım ki bunları da bir gün yapacağız artık bu siyasetten kurtulduğumuz zaman en azından. Şu anki konumda olmazsa siyaset tabii ki de yapacağız ama yani bu sesimizi duyurma açısından da iyi bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Mesela ben siyaset yapmak istiyorum ama illa ki milletvekili olmama gerek yok. Hep beraber bir kitle oluşturup e-siyaset yapabiliriz ve sesimizi duyurabiliriz diye düşünüyorum. Aynı şekilde mesela Oğuzhan Uğur, yani yaptığı programlarla çok iyi yönlendirebiliyor ve çok iyi yapması gereken işleri yaptırtabiliyor. Veya diğer podcast kanallarını görebilirsiniz. Yani bir kamuoyu oluşturma diyebiliriz buna. O yüzden bu tarz içerik üretiminde de bence önemli olduğunu düşünüyorum ve ben de bunu devam edeceğim. Dediğim gibi genellikle eleştiri kanalıyım ama yeri gelecek film eleştireceğiz, kitap eleştireceğiz, psikolojiden konuşacağız, farklı farklı konular ele alacağız, tartışacağız. Dediğim gibi bir Discord kanalı oluşturmak istiyorum. Bunlar da sizin talebiniz olursa hemen harekete geçip bir sunucu oluşturacağım ve orada hep beraber tanışacağız. Neyse arkadaşlar, benden bu kadarlık. Umudunuzu kaybetmeyin. 28 Mayıs'ta görüşürüz. Türkiye Gönüllü, bu arada bir şey daha hatırlatacağım, hemen kaçmayın. Ben Türkiye Gönüllerinden sandıkta müşahit oldum. Siz de müşahit olabilirsiniz. Başvuru yapın. Çünkü bir dahaki seçim çok lazım. Bizim ıslak imzalar gönderdiğimiz tutanaklar çok önemli. Bu sayede biz önceden veri alıp gerçeğin ne olup olmadığını öğrenebiliyoruz. O yüzden gönüllülük çok önemli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.